Selamun Aleyküm değerli dostlar, hoş geldiniz. Bu yayınımızda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden cinlerin hayatını sizlere aktaracağız. Hazırsak başlayalım. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. İbni Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Cinler vahyi dinlemek üzere semaya doğru yükselirlerdi. Bir söz duydular mı ona dokuz söz daha katarlardı. Aktardıkları sözlerin çoğu ise batıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak gönderilince cinlerin semaya ulaşmaları engellendi. Bu durumu iblise aktardılar. Bundan önce yıldızlar atış taneleri olarak kullanılmıyordu. İblis onlara bu iş ancak yeryüzünde meydana gelmiş önemli bir olay dolayısıyla olabilir dedi. Bu sebepten askerlerini saldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iki dağın arasında namaz kılmakta olduğunu gördüler. İblise gidip onu durumdan haberdar ettiler. O da şöyle dedi. İşte yeryüzünde meydana gelmiş olan büyüklükler. Kolay budur. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bana cinlere Kur'an-ı Kerim okumam emrolundu. Benimle birlikte kim gelir?'' beraberindeki ashabı seslerini çıkarmadılar. İkinci defa, daha sonra üçüncü bir defa sözlerini tekrarladı. Ey Allah'ın Resulü, ben seninle birlikte gelirim dedim. Nihayet yola koyulduk. Ebu Dub geçidi yakınlarında. El Hacun'a kadar geldik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana bir çizgi çizdi ve bu çizgiyi aşarak daha ileriye gitme dedi. Sonra El Hacun'a gittik. Orada ayaklarını yukarıdan aşağıya doğru taşların üzerine bırakan deve yavruları gibi bir takım varlıklar etrafında toplandı. Kadınların deflerine vurdukları gibi deflerine vurarak yürüyorlardı. Sonunda onu görmeme imkan kalmayacak şekilde etrafını sardılar. Ben ayağa kalktım. Eliyle bana otur diye işaret etti. Kur'an okudu ve sesi gittikçe yükseldi. Onlar da yere yapıştılar. Nihayet onları göremez oldum. Allah'ın kulu Muhammed ona ibadet etmek için kalktığında cinler neredeyse Kur'an'ı dinlemek için kalabalıktan onun etrafında birbirlerine geçiyorlardı. Resulullah döndüğünde bana gelmek mi istedin diye sordu. Ben evet ey Allah'ın Resulü dedim. Şöyle dedi: "Bunu yapmamalıydın. Bunlar Kur'an'ı dinlemek için gelmiş olan cinlerdi. Sonra da kavimlerine uyarıcı korkutucular olarak geri döndüler." Cinler kavimlerine dönüp dediler ki, şüphesiz biz doğruya ileten hayranlık verici bir Kur'an dinledik de ona inandık. Artık Rabbimize hiç kimseyi asla ortak koşmayacağız. Demek bizim beyinsiz olanımız. İblis Allah katında doğruluktan uzak sözler söylüyormuş. İnsanoğlunun babası Hz. Adem aleyhisselam olduğu gibi cinlerin babası da candır. Dünyaya evvela onlar iskan edildiler. 2000 sene kadar dünyada hüküm sürdüler yeryüzünde kan döktüler. Cinlerin de Yahudi Hristiyan olanları vardır. Cinler ve şeytanlar saf ateşten yani dumansız ateş alevinden yaratılmış ruhlar. Bazı cinler değişik şekil ve surete girebilirler. Köpek ve yılan gibi, erkeği ve dişisi vardır. Erkek olanlarına haps denir. İnsanlar gibi evlenir, aile kurarlar. Bizden daha uzun süre yaşarlar. Çok yalan konuşurlar. İnsandan daha hızlı hareket edebilirler. İnsanların bulunduğu ortamda da bulunmakla beraber daha çok terk edilmiş yerlerde, kimisi karanlıklarda, kimisi tuvaletlerde, kimisi ateşte, kimisi de suda yaşayabilir. Onların yiyecekleri kemikler ve tezektir. Nasıl ki insanlar topraktan yaratıldığı halde toprağa benzemezler, aynen ateşten yaratılan cinler de ateşe benzemezler. Cinler de insanlar gibi ırklara ayrılır. Sürat ve hızları ırklarına göre farklıdır. Kendi alemlerinden bizim alemimize hepsi geçemez. Ancak bazı cins ve ırklar gibi kimi eşyayı bir yerden bir yere nakledebilir. Kimisi maddeyi geçici bir süre kaybedebilir. Bir eşyayı koyan bismillah desin koysun. Cenabı Allah'ın ismi mühürdür. Mühürlü olarak gördüğünde cinler o eşyayı alamaz. Kimi cinler yanına geldiği insanı çeşitli şekillerde hastalandırır. Kimisi rahatlatır, kimi cinsler korku ve ürperti verir, kimi ırklarsa insanı hızlandırır, kimisi hayvanın şehvetini, hayvani arzularını artırır. Bazı hikaye ve masalların temel unsurlarından kullanılan cadı, peri, hortlak, ifrit, gulyabani, dev ve benzeri türler arasında birer cin ırkıdır. Hepsinin kabiliyetleri farklıdır. İnsanlarla birlikte yaşayan cinlere ummar cinleri denir. Kötü karakterli olanlarına şeytan denir. Şeytanların en güçlü olanlarına da ifrit denir. Her bir tür çeşitli görüntüler verir. İnsana korku ve ürperti veren cin grubu cadılardır. Şehirlerinde yaşayıp oralarda mensup olabilirler. Resulullah dinlemeye gelen bir kısım cinlerin Diyarbakır civarında bulunan Nusaybinden oldukları bildirilmiştir. Onlar da Cenabı Allah'a iman ve ibadetle mükelleftirler. Cinlerin Müslüman ve kafir olanları vardır. Şeytanlar da cindir. Cinlerin kafirlerinden oluşur. O iblis cinlerdendi. Rabbinin emrinden dışarı çıktı. İnsan nasıl yeryüzünde toplanmışsa, cinler de ateşin özünden alınmış oldukları için ateşin özelliklerini taşırlar. Hz. Peygamber şöyle buyurmuşlardır. Allah sizden her biri için bir cinli arkadaş kılmıştır. Ashab size demiyor ya Resulallah. Diye sorduklarında Resulullah bana da ancak Allah ona karşı bana yardım etti de o cin Müslüman oldu. Artık o bana ancak hayır emrediyor buyurdu. Ebu Eyyub el Ensari'nin Bodrum'a benzeyen bir yeri vardı. Hurmalarını orada tutardı. Cinlerin vul denilenlerinden biri gelir, oradan hurma aşırırdı. Ebu Eyyub radıyallahu an bunu Peygamber aleyhisselama şikayet etti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem git, ve cini gördüğün zaman ona Allah'ın adıyla Resulullah'ın yanına git de dedi. Ebu Eyyub radıyallahu anh geldi ve cini yakaladı. Fakat cin bir daha gelmeyeceğine yemin ettiği için salı verdi. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Resulullah yakaladığın esiri ne yaptın diye sordu. Ebu Eyyub radıyallahu anh bir daha gelmeyeceğine yemin etti dedi. Efendimiz aleyhisselatu vesselam yalan söylemiş yine gelecektir dedi. Gerçekten ikinci defa geldi. Yine Ebu Eyyub radıyallahu an kendisini yakaladı. Tekrar gelmeyeceğine yemin edince salı verdi. Ebu Eyyub Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Resulullah aleyhissalatu vesselam yalan söylemiş. Yine gelecektir dedi. Üçüncü defa gelince Ebu Eyyub radıyallahu an yakalayıp dedi ki, seni artık Resulullah'ın yanına götürünceye kadar bırakmam. Bunun üzerine cin sana bir şey hatırlatacağım. Evinde ayetel kürsüyü oku. Ne cin ne de şeytan sana yaklaşmaz dedi. Ebu Eyyub tek başına Resulullah'ın yanına geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Eyyub'a yakaladığın esiri ne yaptın diye sordu. Ebu Eyyub radıyallahu anh hadiseyi anlattı. Efendimiz aleyhissalatu vesselam, cin için yalancı olduğu halde bu sefer doğruyu konuşmuş buyurdular. Bedevi bir adam, Hazreti Peygamber'e gelip beraberinde getirdiği kardeşinin ağrılar çektiğini şikayet etti. Hazreti Peygamber ağrılarının sebebini sorunca cinlerin çarpmasından olduğunu söyledi. Bunun üzerine Peygamberimiz Bakara suresinin ilk beş ayetini, İhlas suresini ve diğer bazı ayetleri okudu. Adam hemen iyileşti. Halid bin Velid radıyallahu anh şunları söyledi. Hazreti Peygambere gelip bir cinin bana musallat olduğunu söyledim. Peygamberimiz de ona bana dokunan iyi veya kötü bütün cinlerin şerrinden yeryüzündeki bütün canlıların şerrinden yer ve toprak altından çıkanların şerrinden göğe çıkan ve oradan inenlerin şerrinden hayırla çıka gelenlerin dışında yanıma gelen her şeyin şerrinden Allah'ın tas tamam kelimelerine sığınıyorum. Ya Rahman duasını oku dedi. Ben bunu okudum ve hastalıktan kurtuldum cinler insandan evvel yeryüzünün idare ve tedbirini görmekle vazifelendirilmişlerdir. Ancak yeryüzünde çok kötülük yaptıkları, fesat çıkardıkları için sonunda bu görevden azledilmişlerdir. Yerlerine insanoğlu tayin edilmiş, yeryüzünün sahipliği makamına getirilmiştir. Süleyman Aleyhisselam cinleri emrinde bir inşaat işçisi gibi çalıştırmış, denizlerin dibinden defineler çıkarttırmıştır. Rabbinin izniyle cinlerden bir kısmı Süleyman'ın önünde çalışırlardı. Onlardan kim emrimizden sapsa onu zelil ve perişan eden bir azap tattırırdık. O cinler ona kaleler, heykeller, havuz büyüklüğünde çanak ve leğenler, sabit kazanlar gibi istediği şeyleri yaparlardı. Süleyman için dalgıçlık yapan ve daha başka bir takım işler yapan bazı cinleri şeytanları da onun emrine verdik. Cinler gaybı bilemez.'' farklı bir zaman boyutunda yaşamaktadırlar. Orada zamanın akışı da farklıdır. Buna bağlı olarak cinler yoluyla alındığı iddia edilen haberler, onların gaybı bilgiler değil, yaşa ve tecrübeye dayanan bilgiler olduğu ortadadır. Zira bize kapalı olan gayb alemi onlara da kapalıdır. De ki, Allah'tan başka göklerde olsun, yerde olsun, hiç kimse gaybı bilemez.'' Onlar ne zaman diriltileceklerini de bilmezler. Şeytanların kime ineceğini size haber vereyim mi? Onlar günaha, iftiraya düşkün olan herkese inerler. Onlara kötülüğü telkin ederler. Bunlar şeytanlara kulak verirler. Çoğu da yalancıdır. Faiz yiyenler ancak şeytanın çarparak sersemlettiği kimse gibi kalkarlar. Allah'ın mesajını görmezden gelen kimseye bir şeytan tahsis ederiz. Artık onun arkadaşıdır kendilerini doğru yolda zannederken bu şeytanlar onları yoldan saptırıp dururlar. Sonunda onlar yoldan saptırırlar. O kişi bize gelince şeytana hitaben keşke seninle aramız doğuyla batı kadar uzak olsaydı der. Ne kötü arkadaş. Cinler Allah'ın izni ve hükmü olmadan hiç kimseye ne iyilik ne de kötülük yapabilirler. Cenabı Allah Kur'an'ında şöyle buyuruyor. Ne zaman şeytandan bir kötü düşünce seni dürtüklerse Allah'a sığın. Çünkü o işitendir, bilendir. Her akşam ve sabah üçer defa İhlas Suresi ile Nas ve Felak surelerini oku. Seni her türlü tehlike ve zarardan korumaya yeterli olur. İnsan Allah'ın izni olmadan hiçbir şeyin kendisine zarar veremeyeceğini bilmeli ve dua okuyarak Allah'a tevekkül etmelidir. Okuduğu dualar ve Allah'a olan tevekkülü onu cinlerin zararından koruyacaktır. De ki: Ey Rabbim Şeytanların vesveselerinden sana sığınırım ey Rabbim. Onların benim yanımda bulunmalarından da sana sığınırım. Değerli dostlar, küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Öncelikle videolarımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Fakat şöyle bir durum var. Kanalımıza gelen izleyicilerin %88'i abone olmayan kullanıcılardan oluşmakta. Sizden ricam kanalımızı daha yukarı taşımayı ve daha fazla kardeşimize ulaşmak için kanalımıza abone olmanızı istirham ediyorum. Belli mi olur? Belki Müslüman olmayan kişilerin de Müslüman olmasına vesile oluruz. Kardeşlerim şunu da belirtmek isterim. Kanalımıza destek vermek isterseniz videolarımızın altındaki teşekkür butonundan ya da katıl butonundan bize katkı sağlayabilirsiniz. Efendim sürçü lisan ettik. Affola. Yeni bir programda buluşmak ümidiyle hepiniz en emin olan Allahu Teala'ya emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.